Suyu korumak için neler yapmalıyız?
Mesela diş fırçalarken suyu boş akıtmamalıyız. Tıraş olurken suyu boş akıtmamalıyız. Su canlılar için çok önemli.
Başka?
Ben çevre dostuyum.
Yağmur sularını biriktirip bahçe sulama için kullanabiliriz ya da susuz olan hayvanlara verebiliriz.
Nasıl? Çok güzel bir fikir. Sizin gibi çocuklar olduğunda bu su hiç tükenmez. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Küresel ısınmayı durdurmak her insanın elinde ve bunu yapmak için birlikte çalışmamız gerekiyor.
Bizim aslında suyla ilgili önlemleri şimdiden almamız lazım. Sizler bugünden itibaren bu kuraklık tehlikesini artık duymaya başladığımız, suyun tükendiğini duymaya başladığımız zamandan itibaren evinizde alacağınız o küçük önlemlerle bu dünyaya iyilik edersiniz. Başka insanları da suyu dikkatli kullanmaları konusunda